Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün konumuz Piranha tabletlere hard reset uygulaması. Evet arkadaşlar, ayarlar bölümüne giriyoruz. Piranha tablette şu özellik var. Diğer tabletlerde var mı bilmiyorum. Yedekle sıfırla. İç kısmında iki seçenek var daha doğrusu. Biri fabrika ayarlarına sıfırla. Fabrika ayarlarına sıfırla. Diğeri de Recovery Mode. Eğer tabletiniz hiç açılmıyorsa bunu dışarıdan tuşlarla yapacağız arkadaşlar. Bunu tabletimizi bir kapatalım. Evet arkadaşlar, tuşlarla bu ekrana geldik. Bu ekrana açma kapama düğmesi ve ses açma tuşuna aynı anda basıyoruz. Piranha diye geldi, bir yazı geldiğinde açma kapama tuşunu elimizden çekiyoruz. Ses açma tuşuna basılı tutuyoruz. Bu ekran geldiğinde bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Hemen bakın şurada ses kısma tuşuyla aşağı iniyorum arkadaşlar. Factory reset diyor arkadaşlar. OK tuşu açma kapama düğmesi arkadaşlar. Evet, ses tuşuyla tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. Tekrar ses yükseltme tuşuyla da yukarı çıkabilirsiniz. Ne diyor? Yes, delete all user data diyor. Arkadaşlar bunu açma kapama tuşuyla OK diyoruz. Evet, böyle siliniyor diyor. Tabletimiz format alındı. Evet arkadaşlar, tabletimiz formatlandı. Bazı tabletlerde otomatikmen başlıyor. Bunda da Reboot System Now diyor. Yani sistemi yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Tablet yeniden başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar formattan sonra biraz uzun sürebilir. Belki bu 5 dakikayı veya 10 dakikayı da bulabilir. O yüzden endişe etmeyin. Fabrika ayarlarını sıfırladan daha uzun sürebilir arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, tabletimiz açıldı. Bu tablet açılır açılmaz İngilizce dönüyor. Bazı tabletler direkt Türkçe oluyor. O yüzden bunu pek önemsemeyin. Hemen şuradan dil ayarları, ayarlar diyorsunuz arkadaşlar. Bu tablet aşırı derecede kasma olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bakın nerede? Netleştirelim arkadaşlar. Language diyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Üzerinde A harfi işareti olan arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. En baştakine tıklıyoruz yine Language'ye. Evet arkadaşlar, buradan ileri diyoruz. İleri ileri Türkçeyi bulana kadar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Türkçeyi seçiyoruz. Tabletimiz Türkçe oluyor arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.